Merhabalar herkese. Bugün bir fark olarak kameralı yapacağım bu videoyu. Ee, dün gelen bir update vardı Sea of Thieves'de Vaults of the Ancients diye. Yeni görevler eklendi oyuna. Şimdi bu görevlerle alakalı bir komple görevi yapma videosu çekeceğim. Ancak e, dünden beri bir sürü şey oluyor. Dün gece tam bir tane görev bitiriyordum ki e, internetim gitti. Tam satış esnasında. Bugün yapacaktım, bu sefer serverlar gitti falan. Sonunda çekebileceğim. Şimdi bu görevi iki kişiden alabiliyoruz. Bunlardan biri Gold Order çadırı, yeşil çadırdan veyahut da gelip buradaki Larinna diye oyuna yeni eklenen N P C'den alabiliyoruz.
I need a very, very large drink.
Bunun browser'ına giriyorsunuz. Ee, Black Market'te şurada bedavaya bu görevi alabiliyorsunuz. Gold Order'dan alırsanız iki yüz altındı. Burada bedava. O yüzden bu kadından, e, alabilirsiniz.
Go wherever the wind carries.
Günün sonunda çünkü aynı görevi yapacaksınız. Bir şey fark etmeyecek. O yüzden hızlıca gitmeden önce, göreve başlamadan önce emissary bayrağı çekeceğim. Zaten bu görevi başka yapan insanlar da var gördüğünüz gibi. Şimdi ben hazineyi, şey, görevi koydum. Bana bakalım bir yön gösteriyor nereye gideceğimi. Biraz bekleyelim de tam yerini göstersin. Yani bu South, Southwest oraları gösteriyor. İyi, çok fazla opsiyon yok. Ya burası ya burası. Bunların ikisinden birinde önce Devil's Ridge'e gidip bakalım. South'a. Şimdi Devil's Ridge'e yaklaştık. Ee, pusulama bakıyorum. Aynen bu adayı gösteriyor. Bu adada bir yerlerde. En azından bundan emin olabildim. Şimdi ben bu adada bakayım bulacağım parçaya göre. Bazen bir tane, e, harita parçası bulsanız bile o size haritanın yerini ve, e, hazinenin noktasını gösterebiliyor. Biraz şansla alakalı o. Ama bazen de şansınızda iki üç parça bulup, e, definenin yerine dair hiçbir şey bulamayabilirsiniz. Şimdi bakalım bu adada nerede aradığımız ipucu. Şöyle yaklaştığınız zaman biraz böyle titrek titrek şeyler oluyor. O yüzden mesela şu an iyice yaklaştım galiba. Evet, şimdi bak geriye vermeye başladı. Burada bir yerlerde. Tam üzerinde durduğunuz zaman, doğru noktayı bulduğunuz zaman şöyle gördüğünüz gibi dönmeye başlıyor şey. Bunu halledeyim.
Öyle dodge'larız kardeşim. Şimdi kaybettik yerini. Şurada bir yerlerde. Şöyle tam üzerine geldiğinizde böyle dönmeye başlıyor. Dönmeye başlarsa bu pusula olduğu yere çakın kaz şeyi, küreği. Bakın şöyle gözünde e, altın para olan iskeletler çıkınca bu iskeletleri de öldürdüğünüzde yere hazine parçası döküyorlar. Onları da almayı unutmayın arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi iki parça hazine bıraktı buraya. Bu iki tanesi. Dört tane çıktı. İki tanesinden altın hazine parçası çıktı. Bunlar emissary level'ınızı daha hızlı yükseltmenizi sağlayacaktır. Şimdi ilk parçayı bulduk. Bakalım gösteriyor mu bir şey. Bence çok iyi. Yani yerini gösteriyor. Ben bu adayı bulurum. Bence bulurum. Ama hani bulamayacak olsam yine bu adada bir diğer parçayı arayıp bulabiliriz. Hatta bir bakayım birazcık. Aşağıda. Yine sahilde çıktı diğer parçada. Aynen burası. Evet, ikinci parçayı da bulduk. Yine bu iskeletler çıktı. Aslında bu iskeletler için yapılabilir bu arada. Yani bir, bir parçadan ben çözebilirdim bu haritayı. Ama daha fazla bu iskeletlerden çıksın ve bırakırlarsa eğer altın hazine parçası böyle bıraksınlar diye ikinciyi de buldum. Bence yeterli. Daha üçüncü, dördüncü parçada aramama gerek yok. Boşuna zaman kaybetmemize gerek yok. Çünkü gittiğimizde bulduğumuz hazine zaten bunlardan bayağı bir olacak orada. Evet, şimdi şeye bakabiliriz. Bakalım hazinemiz nerede? Define haritamız. Bir tane boktan parça aslında adayı anlamak için ama yeri çok güzel belli oldu daha ilk bulduğumuz şeyden. O yüzden bu adayı arayalım. Genelde bu çevrelerde çıkıyor. Burası değil. Böyle çok uzaklara atmadı şu ana kadar. Ben bu üçüncü yapışım. Dediğim gibi ilkinde teslim ettik anahtarı, ikincisinde burası değil. İlkinde anahtarı teslim ettik. İkincide internetim kesildiği için bitiremedim. Bu üçüncü yapışım. O yüzden e, önceki iki tane tecrübeme göre ki galiba burası, bakayım. Aynen. Yok.
Benziyor ama yok, burası burası. Tamam. Wanderer's Refuge çıktı. Yani gideceğimiz yön bayağı uzak çıktı bu sefer. Northwest'e gideceğiz. İşi çok uzatıyor yani şu an çünkü çok kolay bir şekilde bulacağız ve işimize bakacağız aslında. Şu önümüzdeki taşların orada bir yerde hazine. Gösterilen şeye göre. Bulsak adada bir taş maş alalım yani. Şunları atalım. Hiç stok yapmadık çünkü ne doğru düzgün şeyimiz var. Tahtamız, odunumuz, hiçbir şeyimiz yok. Suyun altında bir hazine var mı acaba diye baktım bir. Yok. Tamam, her neyse. Şimdi burada belli. South'ta. Yani tam bizim olduğumuz yer. Şu taş kayaların orası. En uç yeşillik neresi? Şurası. En uç yeşillikle diğer yeşilliğin arasında şurada bir yerlerde bir hazine olması lazım. Yes. Bir, bir de bir bulduk. Çok güzel oldu. Şu çıkanları öldürelim. Bunlar da bize hazine verecek ekstradan. Tabii bu namussuzlar değil ekstra. Bizim aptal iskeletler de takıldı peşine. Dönmüş güle güle kaçıyor ya. Olacak iş değil ya. Evet, bir tane gördüğünüz gibi üçüncü kez Vault Key bulduğum için e, bir tane achievement açıldı. Bunlardan diğerlerini de yaparsanız işte o e, Larinna'nın Stone'daki yelkenleri alabilirsiniz. Bunun içinden ne kadar çıktı para? iki yüz yetmiş bir şey de çıkmadı yani. Şu hazine parçalarını koyalım çıkanları. Evet, bu neresi? Ee, Crescent Island'da işimize yarayacak bir Silver Key çıktı. Silver Key. The moon shines bright within the island's large cave. Yani bu Crescent Island'daki e, büyük mağaranın içerisinde ayın yansıdığı bir yerlerdeymiş. Ya da ay, ay ile alakalı, yani etrafta böyle çizimler, görseller, bir şeyler olacak. Şimdi bu Crescent Island'a gideceğiz ya da Crescent neyse artık. O adaya gideceğiz ki o ada neyse ki çok uzak değildi diye hatırlıyorum. Buraya yakındı gibi hatırlıyorum. En azından o e, Devil's Ridge'den buraya geldiğimiz sıradaki hayvani yolculuk kadar bir yolculuk yapmayacağız. Hızlıca gidip orada haritanın yerini bulup şey yapabiliriz. Şunu alıyorum ben. Gidelim arayalım.
Bir işaret. Acaba çok karanlık diye mi göremiyorum? Ya da şu tarafa bakmamış olabilirim. Bir de buraya bakalım. Bakın orada bir şey parlıyor. Ee, burada halihazırda totem var. E burada biri mi var şu an? Nasıl iş ya? Ama bu odada bu görevi yapan biri mi var? Şu an garip bir saçmalıkla sınanıyorum galiba. Bunu niye alamıyorum ben? Ne yapacağım? Hayır, biri bu görevi yapıyorsa benim de oraya girebilmem gerekiyor ya normal şartlarda şu an. Adanın etrafında hiç kimse yok. Ama bu odada başka bir gemi var mı? Ya bu nasıl bir şey anlamadım ya gerçekten yani. Ne demek abi vault in use ya? Kim kullanıyor yani? Kapı niye kapalı? Ben açayım, ben gideyim o zaman. Ya da ne kadar süre böyle beklemek zorundayız? Çok yani tuhaf bir ya bug oldu ya da oyunda böyle bir kural var. Bunu da öğreniyoruz şu an ya. Ama çok saçma. Çünkü etrafta hiç kimse yok, gemi yok. Kim gelip bunu yapıyor olabilir bro? Şu an burada. Ya şu an canım sıktı çünkü yani uğraşıyorum uğraşıyorum şu noktaya geliyorum ve böyle bir saçmalıkla karşılaşıyorum. Bu iki oluyor. Gerçekten sabrım sınanıyor ya. Yani görev aynı anda bir kişi mi yapabiliyor oyunda? Öyle bir şey mi var acaba? O da aşırı saçma öyle bir şey olması yani. Ya boş boşuna zaman kaybediyoruz yani. Olduğumuz yerde. Al işte. Ya bu oyun beni var ya delirtmek için her şey yapıyor abi. Gerçekten beni delirtmek için her şey yapıyor. Al işte adam gördü bizim gemimizi, geliyor. Gelir tabii ki yani. Totem bulmuşuz bilmem ne, sik gibi bekliyoruz burada. Böyle bir saçmalık var mı ya? Gerçekten böyle bir saçmalık var mı abi? Ya belki o da görevi yapmaya geliyor. Bilmiyor ki böyle bir saçmalık var. Belki. Ya bu, bu çok çok aptalca ya. Çok salakça. Bence bu herifin bizden haberi yoktu. Şu an şok oldu görünce. Bu nereden çıktı amına koyayım diyor.
Bu ne? Aa, chest attı yere. Deli misin lan? Ya sırf bana kaptırmamak için mi yaptım bunu gerçekten ya? Bence o da görev yapmaya geldi. Bilmiyordu değil mi? Böyle aptal bir şey olduğunu oyunda. Sıra bekliyoruz. Görev yapmak için sıra bekliyoruz. Yani harika bir mantık gerçekten. Her şeyimi hazırlamışım, gelmişim buraya kadar. Ne o? Ee, şu an kontenjan dolu. Buraya giremiyorsunuz. Çünkü birileri bu görevi yapıyor, sen yapamazsın. Ya böyle aptalca bir şey hayatımda duymadım ya. Son kez bakacağım. Evet, görüldüğü gibi yani bakıyorum süreye. Şu an yarım saati geçti. Buradayım, bu adadayım. Oyun süresiyle bir buçuk gün geçti. Hala bu gerizekalı şey Vault in Use diye duruyor ve bunu çıkartamıyorum burada. Yani evet, toparlamak gerekirse şimdi biz bu Gold Order'dan bu görevi aldık. Gold Order değil de işte diğer Larinna'dan aldık. Fark etmez. Bu Vault of the Ancients görevini aldık. Evet, çok güzel. Ee, ancak şöyle bir saçmalık var. Görevi aldık. Pusulayı takip ettik. Haritanın parçalarını bulduk. İki tane. Bunları zaten izlediniz şu ana kadar. Sonra gittik haritanın yerine baktık. Gittik bulduk. Define haritasını çıkar, define haritası sayesinde sandığı çıkardık. İçinden anahtar olan totemi bulduk. Buraya kadar da her şey çok iyi. Totem bize dedi ki gidin şu adaya. Gittik söylediği adaya. Adada gizli geçidin yerini de bulduk. Tam totemi koyacağımız yerde bir tane totem var. Şimdi adanın etrafında hiç kimse yok. Dolayısıyla yani o adada o görevi yapan biri olamaz normal şartlarda. Yapıyorsa da o kapının açık olması lazım. Kapı da kapalı. Okey. Ben burada anlıyorum ki demek ki başka bir yerlerde, başka bir adada birileri bu görevi yapıyor. Ve bu yüzden bizi almıyor oraya. Yani bütün bu totemlerin olduğu kapıların hepsi aynı hazine odasına çıkıyormuş gibi bir mantık çıkıyor bu, bu durumda. Peki ne kadar bekleyeceğiz buna? Bunu yani bu ee, o totemi koyduktan sonra şeyin içerisindeki kısım bir hani on dakikalık bir süre. Ben bakacağım buna şeyden, videodan. Kendi e, dün yaptığım videodan. Çünkü ben o hazineyi toparlayıp e, hatta şu an bakacağım bir saniye. Aynı anda da bakabiliriz. Sıkıntı yok. Şimdi ben kontrol ediyorum. Dün çünkü ben bu görevi yaptım. İnternetim koptuğu için e, bitiremedim. Şimdi bu benim dün e, yaptığım görev. Dün ben bu görevi dediğim gibi Kraken Fall'da çıktı. Belli bir yerine kadar yaptım. Bakın geldiğim nokta Elimde köpek balığıyla gelmişim buraya. Şu an dakika kaç? bir sıfır bir. Geldim. Şöyle göstereyim, sesi kapalı. Bu işaret geçti. Kapattım. Hı. Geldim buraya koydum. Şöyle totemi yerleştirdim. Anını da göstereyim. Bakın burada totemi koymuşum. Tamam mı? Dakika bir sıfır bir. Gizli geçit açıldı. Girdim. Aynı bugün o totemin olduğu yer ve bizim koyamadığımız yer gibi. Kapı açıldı. Girdim. Sonra buraya geldiğinizde başka bir şey buluyorsunuz. Diğer kapıyı buluyorsunuz. Hayır, bugün yapamadığımız için buradan göstereyim dün yaptığım kadarını. Kapı açıldı. Pardon, süre soldaymış. elli üçüncü dakika, elli ikinci dakikada. Ama zaten videonun bittiği süre bir sıfır bir. Yani dolayısıyla on dakika bile sürmüyor şu kapı açılma vesaire süresi. ellideyken girmiş olsam bile videoyu zaten birinci dakikada bitirmişim ki internet koptuğu için bitti. Ama şu an mesela kapı açıldı. elli dördüncü dakika diyelim. Hadi. Bakın sağda solda bir sürü hazineler bilmem neler var. Bunları ben dün tecrübe ettim. Boş boşuna zaman kaybetmeye gerek yok yerden para toplamakta. Çünkü bir de basılı tutarak topluyorsunuz. O tarafı da çok kötü yani. Bir kere dokunmayla değil. Bunu en azından konuşalım madem açamadık hazineyi. Burada bu video üzerinden anlatayım size. Bu hazinelerin hepsini bu kapının dışarısına çıkartmamız gerekiyor. Ki e, belli bir süre sonra bu kapı kapanmaya başlayacak. Yavaş yavaş. O yüzden diyorum ki bu süreç zaten beş on dakikalık bir süreç. Sadece bu süreç bittikten sonra bize sıra verse on dakika bu sıra. Sanıyorum ki bütün hazineyi satmasını bekliyor diğerlerinin ki o Vault in Use yazısı gitmiyor yani. Gerçekten uzun süre bekliyoruz o Vault in Use yazısının geçmesini. Ben bugün yarım saat bekledim şu an. Takılı kaldı. Bakın burada madalyon buldum. Bu üç madalyonu bulursanız eğer e, şeyleri tamamlıyorsunuz. Duvarın oradaki puzzle'ları da tamamlayıp kapıyı açıyorsunuz. Kapıyı açtığınızda da karşınıza bir tane şey çıkıyor. Ancient Chest diye bir şey çıkıyor. Zaten bu görevin en büyük hazinesi o. Ulaş, ona ulaşmak için uğraşıyoruz. Ama ben ilk defa girdiğim için şu an etrafa bakıyorum. Bilmem ne, sağa sola bakıyorum. İşte normal şartlarda dört kişi burada hızlıca toparlayıp çıkartırsanız kapının dışarısına, öldükten sonra geldiğinizde tekrardan şey yapma şansınız olacak. Ee, oradakileri bütün malları alıp gemiye toplama şansınız olacak. Ben şimdi size göstereceğim. Burayı biraz hızlı geçiyorum. Dediğim gibi ben az, az buz çıkardım bir şeyler dışarıya. Ha. Şimdi şurada bir yerde bir noktada kapı kapanıyor. Oraya gelmek üzereyiz. Bakın kapı kapandı şimdi burada. Her yerden su geliyor.
Benim sadece bir tane madalyonum var taktığım. Buraya üç madalyon koymam lazım. Sonra da şu aşağıda gördüğünüz puzzle'ları yapmamız gerekiyor. Ancak ben o madalyonları bulamamışım. Şu anda etrafa bakıyorum. Gördüğünüz gibi can kısmı şu an daha şey olmadı. Boğulmaya başlamadı ama başladıktan sonra göreceksiniz ki çok hızlı gidiyor. Madalyonlar bu şekilde parlıyor, bunları daha rahat bulmanız için. Yani siz yapabilirseniz diye anlatıyorum bunları. Çünkü ben iki gün uğraşıyorum, sıkıldım artık. Bir daha bu aptal görev yapmak istemiyorum. Bakın canım nasıl gidiyor, ne kadar hızlı gidiyor görüyorsunuz. Jet hızıyla iniyor aşağı şu an. Ben bunu fark etmedim ama bir baktım canım o kadar az ki nasıl bu kadar hızlı öldüm falan diye düşündüm. Bu noktadan sonra da internetim gidecek. Yeniden doğduktan hemen sonra koşuyorum, gidiyorum. Tam olarak kapıyı gördüm. Bakın kapı hala açık. Şuradan görüyorsunuz. Kapı hala açık. Ben o kapıdan içeri girdim. Aşağıda hazineyi gördüm. İnternetim gitti. Şimdi göreceksiniz. Ama şunu gördüm yani. Şurada ben geldim. Gitti internet. Normal şartlarda oradan o hazineyi çıkartabilecek kadar şeyiniz oluyor. Kapı kapalı oluyor ama hazineyi alabiliyorsunuz dışarı çıkardığınız için. Benim bu noktadan sonra internetim gitti falan filan. Dakika kaç? elli sekiz, elli dokuz. Yani elli üç, elli dörtte girmiştik. Ya beş altı dakikalık bir süreniz var. beş altı dakika içerisinde hadi bunları hepsini toparladım falan filan. De en fazla on dakika. Yani on dakikalık sürenin çok ötesinde bu Vault Key meselesi. Ee, Vault in Use meselesi. Biz yarım saat bekledik. Gördüğünüz gibi video üzerinden de anlattım dünkü tecrübelerim üzerinden. Ee, hazine açıldıktan sonra yapmanız gerekenler belli. Maalesef ki sonuna kadar getiremedim bu görevi. Çünkü oyun buna izin vermedi. Anlattığım üzere. Ee, bence bu görevi yani ya server'ın boş olduğundan emin olduğunuz, nasıl olacaksınız o emin olmayı da bilmiyorum ama hani deneyebilirsiniz şansınıza. Server boşsa yapabilirsiniz ama bugün benim başıma gelen şey sizin de başınıza gelebilir. Yani o noktaya totem bulup gittiğiniz noktada bu görevi biri yapmış ve beklemek zorunda olduğunuzu öğrenip boş boş bekleyebilirsiniz. Artık belli değil ne kadar oldu. Ben yarım saat bekledim. Belki bir saat bekleyeceksiniz. Biri o görevi yaptıysa. Bence yapmaya gerek yok bu görevi. Her ne kadar iyi para getiriyor olsa da yani biraz şansa bakıyor. Ya da bu görevi sadece anahtarı satacak seviyeye kadar e, yapabilirsiniz. Benim yaptığım gibi anahtarı aldınız, geldiniz buraya sattınız ve görevi bitirdiniz şeklinde sadece Gold Order'a vererek e, hazinenin peşine düşmeyerek bu görevi yapabilirsiniz. Söyleyeceklerim bu kadar da. Teşekkürler izlediğiniz için. Umarım başka video tekrardan görüşürüz. Ee, videoyu beğenip kanala abone olursanız da çok sevinirim.